Yavrularım, bugün de size köfteli çorba yapıyorum. Çocuklarınızın da çok seveceği, imreneceği, seve seve yiyebileceği bir çorba tarifini veriyorum size. Yağımı tavaya koydum yavrularım. Bak şimdi şehriyemi kavuracağım. Azıcık bir şehriye. Şimdi bunu güzel pembe, şöyle pembe olana kadar kavuracağım yavrularım. Bak şehriyemizi pembe olarak kavurdum. Şimdi içine köftemizi hazırladığım köftemizi. Bu da aynı köfte harçları içinde. Başka bir değişik bir şey yok. Ama nasıl aynı nohut büyüklüğünde olacak, tamam mı yavrularım benim? Nohut büyüklüğünde de döktüm. Şimdi az da ondan böyle kavuruyorum. Nohutumu da koyuyorum. İyice beni izle. Sonra Müfide teyze anlayamadık demem. Bak ben o zaman üzülüyorum. Bana biliyor musunuz melek yavrularım benim? Allah'ım bak nasibinizi, rızkınızı bir yerden gönderiyor işte böyle yavrularıma, daralmam bir şeye. Şimdi bak bunu da güzelce aha kavurdum. Şimdi kaynamış olan suyumu üzerine boşaltıyorum. Tam karar geldi yavrum. Şimdi bunu bana karıştırdım. Kaşığımı da çıkarayım. Ağzını da kapatayım. Ondan şimdi bu iki pişecek. Etimiz de pişecek. Ondan sonra piştikten sonra da üstünün terbiyesini yapacağım. Onu katacağım içine. Her pişmesini bekliyorum şimdi, tamam mı melek yavrularım benim? Şimdi üstünün terbiyesini yapmaya başladım. Bir e, su bardağı yoğurt, bir buçuk kaşığı da un, bir tane de yumurta sarısı. Bunu şimdi güzelce çırpıyorum yavrularım. Pürüzsüz olacak çünkü. Hiç pütür pütür kalmadı yavrularım. Terbiyesini hazırladım. Şimdi bu terbiyenin ılıması için çorbamızdaki suyundan alıyorum, içine koyuyorum. Şimdi bundan da şöyle bir dolandırayım. İçine köfteler de karıştı. Oh! Şimdi karıştıra karıştıra ılışladığımızı, terbiyemizi karıştıra karıştıra yavrularım çorbamıza katıyorum. Şimdi bu çorbamızı hani unumuz da var ya içinde. Şimdi kaynayana kadar bu karıştırmam lazım. Çünkü topak topak olmasın melek yavruları. Bir önce bak iki diş sarımsak. İki diş sarımsağını da koyuyor melek kuzularım benim. Ana vay sarımsağı seveyim yavrularım. Soğansız sarımsaksız bir iş olmuyor. Aha şimdi de bak yağımı koydum. Nanesi de koyuyor. Nanesi de üstünde. Nanesiz de zaten hiçbir çorba olmaz melek kuzularım benim. Oh! Aha da size akşamınıza güzel bir çorba. Hem kolay hem çok lezzetli yavrularım, tadına da doyamayacaksınız. Oh! Keşke şurada olsanız da, keşke şurada bir tadına baksanız. Bakın görüyor musunuz yavrularım? Bol nohutlu. İşte bu kadar. Çorbamız hazır. Hepinize afiyet olsun. Daha neler söyleyecek Müfide teyzeniz. Allah'a emanet olun.